Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle birlikte Kredolis adlı bir puzzle oyununu inceliyoruz. İsterseniz laf uzatmadan oyunumuza geçelim sevgili dostlar. Şuradan geçişimi sağladım. Hemen yeni oyun deyip oyuna başlıyoruz sevgili dostlar. Birazcık oyuna göz gezdirdim ama e, pek de bir anlam çıkaramadım. O yüzden beraber deneyimlemek istedim. Bu arada sevgili dostlar, eğer e, her zamanki gibi demeyeyim de geçenki gibi yine bir teknik aksaklık olursa e, oyun, ben umarım, ben şu an pazar akşamı, pazartesi umarım yüklenmiş olur. Yüklenmemiş olursa salı günü, yani on altısı yerine on yedisinde yüklenmiş olur da bakalım, halletmeye çalışacağız. Neyse, şu ara sahneye geçiliyorsa geçelim diyecektim. Oyunun alt tab yapıp bir ayarını yapmam lazım sevgili dostlar. Şu an zaten size oyun tam gözüküyor. Evet, doğduk. Şimdi tab tuşuna basılı tutup sevgili dostlar buradan kitaba basarsanız uyarıyı falan dinleyebiliyorsunuz.
A warning to anyone arriving on this island. I don't know if this note will survive the test of time, but I will leave it here regardless. This island is controlled by a sinister institute that is here to research the ancient discoveries made on it.
Şimdi oyunun ilk amacı buraya güç vermek. Yani şu kablodan güç vermek.
I have witnessed countless deaths, negligence, and abuse of my fellow associates at the hand of the Institute, all done to further their research.
E, bunu yapmak için de e, buradaki puzzle'ları tamamlamamız lazım.
If you have arrived by choice, I would suggest turning back.
Onu da halledeceğiz zaten bir şekilde.
In case you are stranded, I have left a capacitor that can power up the stations around the island.
Şimdi kablolar şu kapıya gidiyor.
Find your way to the communication station or the working vessel.
Bu kapıyı açmamız lazım.
I'm leaving for the lighthouse. Do not follow in my steps. If you enter, you will not be able to return.
Gördüğünüz gibi zaten açılmıyor. Şimdi ilk gelen hat zaten buraya geldiği için şuradaki puzzle'ı çözmemiz lazım. E, ben biraz kurcalarken yanlış hatırlamıyorsam bir mantığını çözmüştüm. Şurada bir çıkıntı vardı diye hatırlıyorum. Neredeydi orası? Yanlış mı hatırlıyorum? Yok. Burada bir yerde bir çıkıntı vardı da. Nerede vardı?
O zaman burası ya. Yanlış olmasın da. Yo pardon. Şuradan. Şuradaki çıkıntıya göre yapacağız sevgili dostlar. Bunu da nasıl yapacağız? Bütün çıkıntıların hizasını bir araya getirerek yapacağız. Yani tam şu şekil oturdum oraya. Oturmadı. Biraz sağa yapacağız. Hop, çok kaydı. Şu an oturmuş olması lazım. Oturmamış. Evet, şu şekil, hoppa. Şu şekil bırakıyoruz sevgili. Şu şekil bırakıyoruz artık. Daha sonra diğerlerini birleştirmemiz lazım. Şunları. Tam, tamam, orası da tamam. Şimdi sonuncu. O da burada. Bunu da oturttuktan sonra alt taraf zaten orada bir mektup çıktı. Açılmış olacak. Onu bir umarım kımıldamamıştır. Evet. Başarılı. Şunu alalım. Mektubu dinleye duralım.
This strange contraption had us puzzled for a while until we discovered that the limbs had to be aligned in a certain location.
Şimdi ilk puzzle açıldı. Şimdi burası açıldı mı abi?
Fortunately, we solved it in time before it was ordered to be dismantled by the overseers.
Yok, daha açılmadı.
Troublingly, the Enigma reset several hours after being solved, requiring a new solution after each reset.
Şuradan bir gidelim. Gidelim ama boş çıktı.
This discovery spurned the overseers further.
Sağlık olsun.
The Institute wanted it to be dismantled immediately, but the demolition crew was unsuccessful.
Şu üçgenler dünya diyor bak bunda. Bu üçgenler bize büyük ihtimal bir yerde lazım olacak.
They attempted to destroy the structure with explosives, but according to them, it's coated in some sort of alchemical substance that prevents any tampering.
Şimdi aşağıda bir şey istiyor, böyle bir çubuk gibi bir şey istiyor.
All attempts from the workers to remove it have failed.
Bizim geldiğimiz yönde çubuk gibi bir şey var mıydı?
The overseers have now permanently stationed one of the scientists to solve it every time the Enigma changes.
Yoktu. Yani burada sadece bir... Yo, varmış lan, bu ne? Bu mu? Biz bunu nasıl unuttuk? Bak bunun altında da A U yazıyor. Öbürü dünya. A U altın mıydı? Alüminyum mu? İkisinden biriydi galiba. Evet, ilk elektriği vermiş olduk. Gayet güzel. Şimdi bunun hattı, ilk hattı tamam. İkinci hat nereden geliyor ona bir bakalım. E, şuradan gidiyor. Burası mı? Tamam, ikinci hat da tamam. Üçüncü hat kalmış oluyor. Üçüncü hat Üçüncü hat nereden geçiyor? Şuradan gidiyor. Oradan oraya git. Bak burada da var. Burada da su. Ee, kapalı. Buradan anahtar istiyor. Orası zaten geldiğimiz yer. Şuralara bir bakalım. Bura benim geldiğim yere gidiyor. Tamam, bir bu taraf kalıyor, doğru. Buralarda bir şey var mı? Etkileşime geçebileceğim. Yok gibi. Derken evet, üçgenler burada işimize yarıyormuş.
Surely this plane of existence would not be without the alchemical elements.
Şimdi ateş, su, hava, toprak.
And to the people of Kredolis I gave wisdom and knowledge, and delivered them from the Atlantean society, engrossed in shameful practices.
Ateş, su, hava, toprak mantığı olacak o zaman burada. Ateş, su, hava, toprak.
They were certainly an evil, corrupted people.
Ateş, su, hava, toprak. Dur bakalım bir şekillere.
I have truly blessed you with knowledge from before your time that all of mankind does not know.
Su var. Su dünya ile eşse, eşleşse. Ee, su üçgen, ters üçgen.
For I was not absent at those times.
Dünya neydi?
This knowledge rests with your people alone.
Dü- ters üçgen, altı çizili üçgen.
Let those endowed with knowledge know the symbols and order of alchemy.
Bak şimdi puzzle nasıl hemen çözüyorum. Ters üçgen, altı çizili üçgen, geri ikisi random.
Fire, water, air, earth.
Şimdi üçgenler nerede var?
If only you knew.
Ters üçgen. Şurada var. Şurada da var. Bunların bir gelmesi lazım. Yani ortada toplanması lazım. Ters üçgen. Yani ters üçgenin karşılığına biz normal üçgen koyacağız. Ters. Sonra bu üst. Bu da üstü çizili olsa yanlış mı yaptık? Bence de. Peki dünyayı buraya versek, suyu buraya versek, e, bunları da şöyle üstünü değiştirsek, üstü çiziliyi buraya versek, düz üstü buraya versek, Şimdi dünya suyla bir kere eşleşmiş durumda. Bunun tarafı hangi taraf onu da bilmiyorum ki. Bu direkt buraya bakıyor. Dünyayı buraya versek. Suyu buraya versek. Ters çevir. Normal şeyi buraya versek. Tam tersi yapsak zaten bütün seçenekleri <laughs> denemiş olduk. Abi şimdi mantığı ben anladım. Bak. Altı çizili üçgen. Üçgen. Ee, dur bakayım bir. Açacağım şimdi, bekle. Şuradaki şeyde ne diyordu? Ateş, su, hava, toprak. Su, hava, toprak. Su buraya. Su da ters üçgen. Toprak. Altı çizili üçgen. Ateş, hava kalmış oluyor. Düz üçgen. Üstü çizili üçgen. Tam tersi. Üst. Heh. Aynen öyle. Şuradaki dizilime göre olacak. Ateş, su, hava, toprak şey olarak su zaten suyun üçgeni şey vardı. Ondan sonra e, toprak dediği dünya. Çünkü dünyada bulunuyor toprak. Hava, ateş zaten oradaki elementlerin simgelerinden çıkarıyor. Ben de gitti aklım alüminyumu altına. Ha, dur, bize şey verdi lan. Anahtar verdi. Ben aldım mı anahtarı? Almışım. Bir anahtarımızı açalım. Bir kapımızı girelim. E, zaten ondan sonra oranın kilidini açarız büyük ihtimal. Şimdi böyle puzzle'larda hep sağdan gidin derler. Bakalım gerçekten çıkışa varacak mıyız? Ki gerçekten de çıktık derken bunun hattı nereye geliyor? Buraya geliyor. Bunu şu an açamıyorum. Buradan puzzle'da bir yön daha var. Burası zaten ha, yukarıya bağlanıyor.
O zaman bizim buradan değil. Dur bir saniye. Şuradan başka bir gidiş bulmamız lazım. Derken bir anahtar bulduk. Bu anahtar nereye açıyor olabilir? Burada bir anahtar girişi yok. Şuradan bir çıkalım. Bu nedir? Shift. Shift koşmaya yarıyor. Yön tuşlarını niye gösterdi? Ha, biz burada elektrik üretip aşağıya koşmamız lazım. Deneyelim. Mantık mı? Öyle mi değil mi? üç diş açtık. üç tane ses duymadan gitmemiz lazım. Biri gitti. Biri daha gitti. Bir tane daha kaldı. Bas. Yetiştik mi? Doğru mantıkmış. Lan bir an yanmıyor zannettim ha. E buradan nereye gideceğiz şimdi? Ha doğru, kapı açıldı. Üf, kafa gitti iyice. Başarılı. Bölüm iki. Hmm. Anahtar, bir tane anahtarımız var. Burayı açmıyor. Çünkü orada giriş yok. Şurada bir heykelcik mevcut. Ama bir şey yapmıyormuş zaten. Ama burada bir anahtar yeri mevcut. Açmıyor ama. Hmm, hiç fark etmez. Bu nedir? Hmm, bir şeye ışık vuracağız derken zaten orada bir şey varmış. Yani bunun mantığı şöyle mi olacak? Bir şey değişti mi? Yani şu anlık gözle görülen bir şey yok. Oraya gittik, buraya gitmedik. Şuraya bir gidelim. Burada yapabileceğimiz bir şey var mı? Karşıda bir deniz feneri yanıyor derken burada da bir dönemeç mevcut. Buradan e İki tane açtık. Dört tane mi yapmam lazım? Dört çevreden de mi vurması lazım acaba? Olabilir. Burada, burada bir mektup var. Şunu da bir dinleyelim.
After reaching the ancient lighthouse, we discovered that it was not part of the city of Atlantis. The sonar scans revealed that the structure was near the coast and runs deep into the ocean, far below the seabed. However, none of our scanners have revealed anything inside the lighthouse. It's as if the walls are blocking outside signals.
Burada bir mektup var. Bunu da bir dinleriz bitince.
We will need to bring more specialized equipment to enter the lighthouse, and the workers have built hydraulic lifts so that we can get on it from the ship. But the large waves make it too dangerous to do so.
Burada da bir mektup var. Bunu da dinleriz.
Only a handful of people can enter and leave the lighthouse.
Buradan bir şey aldı ama ne aldı anlamadım.
Some of the scientists have suggested constructing a maglev tram to the lighthouse so we can transport people and equipment more easily. The overseers initially denied our request based on the costs, but eventually approved it after research stalled long enough.
Aa, lan bir an şey verdi zannettim, anahtar. Aa, bak bir tane daha var. Dur şunu da bir açalım da ondan sonra bir basalım.
We have made fire in the sky and adorned it to the beholder, and we have preserved it from every corrupter.
Ne oldu?
They wish to extinguish light with their corruption, but we will only allow its light to be perfected.
Bir şey açıldı mı? Aa, orası açılmış lan.
And if we were to open for them the gateway deep into Agartha, so that they were to continue ascending through it, they would surely say, "Indeed, our sights have been amazed.
Şunun anahtarı zaten olmuyordu. Doğru, pardon. Burada bir mektup daha var. Yani burada çevreyi araştırmak en önemlisi.
Rather, we are a people enchanted." They have sought to reach it, but found it filled with stern enigmas and fiery sentinels.
Ee, bir mektup daha var.
And even if one were to enter now, they would find trials in ambush for them.
Burada bir puzzle var ya büyük ihtimal.
With might and expertise did we
Fools are those who follow the king of Atlantis.
Hani
Atlantis is in turmoil. The tremors are growing in severity with every passing day, and we have already lost a district to the oceans.
bilmiyorum vallahi nasıl yapacağız da.
Our king has at last heeded the calls of the oracles, and a new temple shall be built.
Acaba burayı mı diyor ki?
But will it be in vain? We have abandoned the old temple for such a long time, and now it lies in ruins.
Yani
I have been sent to the district of Kredolis to aid in the construction of the new temple. But as I sit in the library writing this, I can feel the tremors rising in strength. I do not believe we will complete the temple in time. Why have the Ascended Masters abandoned us? Not all are to blame for what the people of Atlantis have done.
aa, burada anahtar girişi var lan.
I only wish the district of Kredolis to be spared.
Abi bir şey daha, puzzle daha mı ya?
I was assigned to figure out how to open the pedestal in the library, and it took longer than I thought.
Kütüphane ya.
At the end of the day, I realized that some piece was missing, so I told the overseers that I needed more time. They got agitated and had the scientists design a device that could force the pedestal to open. The same thing happened when it took too long to lower the stone slab at the entrance of the hub.
Aynı şey giriş.
If they're going to brute force every enigma, why even recruit a heuristic scientist? I thought that I'd be able to explore and research the findings on this island, but my work is constantly being disrupted by the overseers. We finally discovered Atlantis and all of its wonders, but the Institute only wants to enter the lighthouse as fast as possible.
Şimdi şunu
What could be in there that they want so much?
yani hani bunların yerleri de kımıldamıyor ama
Atlantis.
I was assigned to figure out how to open the pedestal in the library, and it took longer than I thought. At the end of the day, I realized that some piece was missing, so I told the overseers that I needed more time. They got agitated and had the scientists design a device that could force the pedestal to open.
bir parça eksik. Bir parça eksik.
The same thing happened when it took too long to lower the stone slab at the entrance of the hub.
Yani
If they're going to brute force every enigma, why even recruit a heuristic scientist? I thought that I'd be able to explore and research the findings on this island, but my work is constantly being disrupted by the overseers.
bir parça eksik de nereden eksik?
We finally discovered Atlantis and all of its wonders, but the Institute only wants to enter the lighthouse as fast as possible.
Gitmediğim yer yok gibi.
What could be in there that they want so much?
Bilmiyorum. Bura hala kapalı. Üstümde hiçbir şey yok. Yani eksik parça. Eksik parça ne olabilir? Aa, şu fener bastığımızda bir şey çıkmıştı. İmleç çıkmıştı. Acaba onunla bir alakası olabilir mi? Yok. Eksik parça.
Aa, bu tarafa geçtim lan. Aa, bak burada şey var. Nasıl gideceğiz oraya? Dur bakayım. Bundur lan. Tüh be, gitmiyormuş. Yani. Hmm. Ee, bura oraya gidiyor. Bura bayağı bir yere gidiyor. Eksik parça nerede acaba? Yani eksik bir parça var demesine göre biz bunu taktığımız zaman e, düzelecek. Acaba ters üçgen yukarı üçgen. Ters üçgen yukarı üçgen. Dur lan. Ters üçgen yukarı üçgen. Bir saniye. Ters üçgen. Tüh be. Neyse sevgili dostlar. Biz bu bölümü biz burada bitirelim. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim sevgili dostlar. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Elimden geldiği kadar güzel bir şekilde anlatmaya, güzel bir şekilde yönlendirmeye çalıştım. E, hatalarım olduysa kusura bakmayın. Eğer istediğiniz oyun varsa yorumlar kısmından belirtebilir veya açıklama kısmından, açıklama kısmındaki linklerden bana ulaşabilirsiniz sevgili dostlar. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere sevgili dostlar. Hoşça kalın. Bay bay.